Güzel bir günümüz olsun. Kalbimizin ferahladığı, göğsümüzün genişlediği bir gün olsun. E, havanın soğuduğu şu günlerde e, paticanlarımızı, yani hayvanları dışarıda e, yem ve suyu hatırlatmak istedim. Sular donmasın diye içine de biraz zeytinyağı damlatabilirsiniz. E, havalar soğuk olduğu için o canların da buna ihtiyacı var. Bugünkü konumuz, konularımız daha doğrusu birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. E, tekamülün en üst seviyesi ahlaktır arkadaşlar. E, ahlakınızın e, arınması tekamülün en üst seviyesine e, ulaştırır sizi. E, burada hmm, ahlak neden tekamülün en üst seviyesidir? E, mesela bazı arkadaşlar işte der ki ben e, aşkı hissetmek istiyorum, aşkı yaşamak istiyorum. E, burada aşk bir sarmaşıktır. E, sarmaşık olarak tabir edilir tasavvufta. E, aşk bir insanı sarmaya başladığında kin, öfke, e, hırs, e, bunun gibi dünyevi duygular yok olmaya başlar. Bunlar yok oldukça aşk mertebesi kendini daha da yukarıya çekmeye başlar. Yani biz hayatımızda kin, öfke, hırs ve bunun gibi türevlerinden arındıkça e, aşka talip oluruz ve aşkı yaşamaya başlarız. E, aşkı yaşadıktan sonra da bu sefer insanın aklında şöyle bir soru oluşmaya başlar. E, kul, kul aşkıyla Allah aşkı, peygamber aşkı e, sorgulaması başlar. E, bu süreç normaldir bu şekilde. E, burada her zaman e, kula olan aşk peygambere, peygambere olan aşk Allah'a götürür. Bunu sakın unutmayın. E, sonuçta bütün aşklar Allah'a götürür insanı. E, ilk önce insan zaten bir kulda deneyimler bunu. Daha sonra peygamber, daha sonra da Allah aşkı oluşmaya başlar. Fakat hiçbir zaman şu ayırt edilmemelidir ki e, kuldaki aşkta başka bir şey bulursun, peygamberdeki aşkta başka bir şey bulursun, Allah'taki aşkta başka bir şey bulursun. E, kulda daha çok e, bu dünyada aşman gerekip de aşamadığın şeylerin e, dersini verirsin. E, peygamberde ise e, Allah'ın zatını tanırsın. Yani Allah'ın e, bir insanda tecelliyatını tanırsın. Allah'ta ise bir bütünlük aşkını, bir varlık aşkını, sonsuzluk aşkını deneyimlersin ve huzura ulaşırsın. E, onun için e, şey olmasın, yani işte ben e, Allah'ı içimde hissediyorum, peygamber aşkıyla donuyorum, kulla işim yok dediğinizde e, hepsini bir arada tuttuğunuz için yanlış bir şey yapıyorsunuz. E, onun için her bir aşk başkadır. Her bir aşkın bize öğrettiği şey başkadır. En üst seviye aşk tabii ki Allah'a olan aşktır. Bunu unutmayın.
Ee, bunun için e, insan kamil olduğumuzda biz bunu anlıyoruz zaten. Yani e, niye mesela tasavvuf ehli olan birçok insan böyle huzura ulaştığında ah diye bir kelime çeker. E, burada çift H vardır. E, ah kelimesi, buradaki ah Allah'tır aslında. H de, H'ler de dengedir. Yani insanın kamil ah dediğinde Allah'ım, yani ben bu aşkla yanıyorum manasındadır. Ee, onun için e, benim size tavsiyem lütfen Allah aşkı, peygamber aşkı ve insan aşkını birbirine karıştırmayın. Ee, Allah bana yeter diyoruz ve kendimizi sıyırıyoruz. Tabii ki Allah bize yeter. Ama Allah bizim en son ulaşacağımız yerdir ve bu dünyada yaşadığımız için Allah'ın yarattıklarına da aşk duymalıyız. Hayvanlarına, çiçeklerine, böceklerine, onlara da aşk duymalıyız. Onlardan aldığımız o, onlara duyulan aşk bizim bu dünyadaki kinimizi, öfkemizi, hırsımızı, dünyevi olan şeyleri dengeleyecektir. Sonra o bizi peygambere götürecek, sonra o bizi Allah'a götürecek. Eğer sen kulda bulmadan, peygamberde bulmadan Allah aşkına sen o zaman bunu kaldıramayabilirsin, anlamayabilirsin, idrak edemeyebilirsin. Ee, Peygamber Efendimiz Hazreti Fatma'nın e, yanına gittiğinde onun avuçlarını öpüp başına koyarmış. Bunu biliyorsunuzdur. Çünkü avuçların içerisinden Allah aşkı geçer. Ee, onun için biz avuçlarımızı açarak dua ederiz. Ee, onun, yani bunları idrak edebilmek için bu silsile olması lazım. İlk önce insanları sevmek lazım. Ee, insanlarda aşkı yaşamak lazım ki e, Peygamber Efendimizin Hazreti Fatma'nın avuçlarını nasıl öpüp başına koyduğu gibi bunu yaşayabilmek için e, bu mertebelerin geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Ama her şeyin başında ilim, bunun için ilim farzdır. Ee, Gani Muhtefi Hazretleri der ki çay bardağında Allah'ın on sekiz tane ismi tecelli etmiştir ve o bardak olmuştur. Yani biz e, her dakika elimize alıp da bir çay içtiğimizde bile Allah'ın on sekiz tane ismini tecelliyat etmiş bir bardakla içiyoruz. E, bu kadar e, yerli yerince olmuş ve oluşturulmuş bu kainat düzeninde e, bizim uğraştığımız şeylere baktığımızda çok boş işlerle uğraşıyoruz. E, yani birçok insanın aklına takılıyor. Niye işte Araplar kandil kutlamıyor da e, biz kandil kutluyoruz? E, inanın bana her şey bilgiyle, ilimle gerçekleşen bir şey. Biz e, Türkler e, Müslümanlığı en e, iyi şekilde uygulamaya çalışan yaratılmış varlıklarız. İnsan kitlesiyiz. E, bunun için peygamberin sünnetlerini her zaman biz kaileye alıyoruz. E, bundan dolayı biz kandil kutlarız.
Arkadaşlar ve biliyorsunuz ki burada ne kadar e, var olursak, yani şöyle söyleyeyim, bizim bu dünyanın içerisindeki e, yokluğumuz e, öbür dünyadaki varlığımızın delaletidir. Yani bu dünyada ne kadar çok şeyden vazgeçersen e, manevi huzurun o kadar fazlalaşır. Bu dünyada ne kadar çok varlığın olursa manevi anlamda da o kadar yokluğun olur. E, bunun için e, bu dünyada ne kadar çok şeyden vazgeçiyorsan dünyevi olarak iç dünyanda da o kadar yükseliyorsun demektir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. E, bugün bunlar dilime geldi arkadaşlar. Mutlaka yerine oturmuştur sizde bazı şeyler. E, sevgi ve saygılarımı iletiyorum. E, Allah kalbimize gerçekten aşk manasının idrakını versin inşallah.